Selamun aleyküm lan. Oğlum ne oluyor? Hoppala, tertemiz bir bela arkadaşlar. Muazzam bir Berk Yüncü bela yine geldi. Yeni haftalık 1040 VP çekilişime katılmak için yapmanız gerekenler her zamankiyle aynı ve çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç. Videoma bir adet beğeni bırak. Video ile alakalı videoma normal 1 ila 3 arasında anlamlı video ile alakalı yorum yaz dostum. Dilerseniz vakit kaybetmeden videomuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz gibi Ödepin'den yine random hesap alımlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda Ödepin'in linkini açıklamaların en üst kısmına koymuş olacağım. Hızlı şekilde Valorant kategorisine girerek bakmak istiyorum. Normal random hesaplar var, garantili, bir de e-posta garantili olmak üzere 3 ayrı kategoride hesaplar var arkadaşlar. Ben bugün normal random hesaplardan almak istiyorum çünkü benim bütçem burayı veriyor şu anda. Cebimde 100 TL param var, ne yapsam bilmiyorum. Dediğim için 100 TL'ye 50-90'lık Valorant random hesabı çatırt diye alacağız arkadaşlar. Hiçbir şekilde vakit kaybetmeden girelim ve hesabın açıklamasını yapalım. Orası stokta var mı? Stokta varmış. Öncelikle size şunu söylemek istiyorum. Almış olduğum bu hesabı aranızdan bir kardeşimize ya da bir arkadaşımıza vermek istiyorum. Yapmanız gerekenler açıklamalarda Instagram berk_nc hesabımın linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Berk_nc Instagram hesabımdan beni takip ediyorsunuz ve takip ettikten sonra da fotoğraflarımı beğeniyorsunuz ve hesabı kazanma şansını elde etmiş oluyorsunuz. Haberiniz olsun. Aranızdan bir kişiye rastgele vereceğim arkadaşlar bu hesabı. Öncelikle random hesapların garantisi bulunmamaktadır demişler. Bunu her videomda söylüyorum. Söylemeye devam edeceğim. Kostüm garanti random hesaplar için Valorant garanti random hesaplar kategorisine ulaşabilirsiniz. O kategori tam olarak şurası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın Ego, Oni, Fatih, Nebula, Minima, Işık Muhafızı tarzında böyle 90 TL'ye, 80 TL'ye veya 200 TL'ye mesela bakın bıçak garantili hesaplar falan filan var. Alabilirsiniz. Random hesap satın aldığınız hesabınız nereye kaç saat içerisinde geliyor? Hesabınız 24 saatte 48 saat içerisinde mail üzerinden sizlere hesap adı ve şifre şeklinde teslim ediliyor. Eğer ki mail adresinizde herhangi mail bulamadıysanız önceki spam kutunuzu kontrol ediniz. Yine bulamadıysanız sitede bulunan canlı destek ekibiyle iletişime geçebilir veyahut da Ödepin'e mail atabilirsiniz arkadaşlar. Diyelim ki benden görüp hesap satın aldınız ama şifresi yanlış diyor. Bu durumda ne yapacaksınız? Demişler ki sitemizde bulunan bütün hesapların 1 saatlik şifre garantisi bulunmaktadır. Eğer girdiğiniz hesabın şifresi yanlışsa mesai saatlerimiz içerisinde canlı destek ekibimizle iletişime geçebilirsiniz demişler. Almış olduğunuz hesaplar hangi sunucuda çıkıyor? Satın almış olduğunuz bütün Valorant random hesapları Avrupa yani TR sunucusunda çıkıyormuş. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hesabın açıklamasını yaptım. Bunun haricinde 1.20 var, 10.30 var, 50.90 var, yani bu almış olduğum. Artı 80, 50, 150, 350, 350 falan filan var. Ben bunları almıştım zaten. 200 TL random hesap aldığım videomu izlemediniz değil mi? O videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman vakit kaybetmeden hızlı şekilde hesabımızı alalım. Oradan oyunumuza girip hesabımızı inceleyelim. Oradan da dereceli maçımıza gireceğiz. Oyunda görüşmek üzere arkadaşlar.
Değil. Kadir.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 100 TL'ye almış olduğumuz efsane random hesabımıza giriş yaptık. Hızlı şekilde koleksiyon kısmına girip bakmak istiyorum. İncelememize vakit kaybetmeden klasiklerden başladım arkadaşlar. 9 canlıyla başladık. Hücum klasik, minnak tabanca ve zarafet klasiğimiz varmış. Alaca şorti, hızlı ve ölümcül kanka, kıvrım ve karabasan şortimiz de varmış. Kanka şortu ne ya? Ha, bu Gekko'nun şortisi de arkadaşlar. Bunu hemen kaplamayı kullanıyorum. Kullanmak istiyorum. Frenzlerde uçan domuzcuk var. Özel kuvvet ve koalisyon kobra varmış. Animasyonsuz olanları vakit kaybı olmasın diye hızlı şekilde geçmeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar arkadaşlar. Gaia'nın intikamı Ghost'la Ghost'larımıza başladık. Gaia'nın intikamını seviyor musunuz? Size buradan bir soru yöneltmek istiyorum. Ben seviyorum ama yani olmasa da olurmuş gibi. <laughs> Arkadaşlar bence en iyi rengi mavi bu arada. Ateş püsküren ve gümüş avcı Ghost'umuz da varmış derken Anom abi. Anomali Şerif benim Valorant'taki en sevdiğim şeriflerden bir tanesidir. Bana soracak olursanız Anomali Şerif, İyon Şerif, Yağmacı Şerif bunlar bayağı iyi. Diğerleri pek hoşuma gitmiyor diyebilirim arkadaşlar. Açıkçası bu benim kendi görüşüm. Siz de kendi görüşünüzü tabii ki yazabilirsiniz. SS Şerif, Barışçıl, Canavarlar Şehri, Son Dilek Şerif de varmış derken Stinger'lara girdik. Simli var. SS ve Gümüş Avcı varmış. Spectre'da Asil Spectre'la başladık. Full artı full seviyorum abicim. Özel kuvvet, Alaca ve Hücum Spectre'ımız da varmış derken mavi rengini takmak istiyorum. Çünkü mavi rengini seviyorum. SS Baki var. Ve Judge'larda da uçan domuzcuk Judge'la Koalisyon Kobra bir de Simli Judge'ımız varmış. Bulldog'lara pat diye girdik arkadaşlar. Hücum Bulldog'la başladık. Bir kaydırdım Alaca ve Simli Bulldog'umuz da varmış derken Gardiyanlarda bir Sihirpunk gardiyan görüyorum. Hocam neler diyorsun ya. Bir de ateş püsküren varmış ama Sihirpunk oynanır abi. Oynanır. Girdim Phantom'lara. Deli Pop Phantom var. Full artı full. Deli Pop Phantom'ın en çok altın rengini beğeniyorum şu an için. Ama tabi bu her zaman değişiyor bende. Bir kaydırdım, bir de Alaca Phantom'ımız varmış derken Vandal'larda bir asil Vandal gördüm. Full artı full. Çok seviyorum asil Vandal'ı. Siz de eminim ki seviyorsunuz arkadaşlar. Ve demiş olduğum gibi bu hesabı sizlere rastgele şekilde vereceğim arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey Instagram Berk_ync hesabı üzerinden beni takip edip aynı zamanda atmış olduğum fotoğrafları beğenmeniz gerekiyor. Bak, Berk_ync Instagram hesabım açıklamalarda linki var. Aynı zamanda bu hesabı Ödepin'den de alabilirsiniz. SS Vandal, Gümüş Avcı ve Işık Muhafızları Vandal'da varmış görmüş olduğunuz gibi. Bir kaydırım yağmacı, bir de Yitik Vandal'ımız varmış. Ben şahsen Yitik Vandal'ı takmak istiyorum. Uçan Domuzcuk Marşal, Özel Kuvvet ve Koalisyon Kobra Marşal'ımız da varmış derken girdim operatörleri, hücum operatörle başladık. Bir kaydırdım ateş püsküren de varmış. Ares'lerde ateş püsküren Ares ve uçan domuzcuk varken Odin'lerde Koalisyon Kobra'yla başladık. Bir de gümüş avcımız varmış. Geldik bıçaklara. Herkes bu kısmı bekliyordu. O yüzden bıçaklar kısmında 3'ten geriye doğru sayıp 3, 2, 1 bam diye girdim arkadaşlar. Yorunun janti kelebek tarı. SS yakın dövüş. Gaia'nın hiddeti, bak Gaia'nın baltası da var arkadaşlar. Ve bir kaydırdım, hücum bıçağı varmış. Ben kelebekle oynamayı seviyorum. Tabii ki bu hesabı size vereceğim için aranızdan bir arkadaşımız şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Hesabı rank altın birmiş. Sunucusu Avrupa, zaten Avrupa garantili aldığımız için. Hızlı şekilde dereceli maçımızda görüşmek üzere. Bam diye girdik. Ya da çatırt diye girdik. Bam diye ne ya? Çatırt varken.
Bitir hadi programı. Telefon attığımızda sevgili Ertan Süzgün var.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Jet Instalok atıldı abi. Jet Instalok geldi. Geliyor arkadaşlar, arada bir geliyor. Şöyle şerifimi almak istiyorum. Asat map'i geldi. Asat map'ini sevenler derneği başkanıyım. Şakasız söylüyorum ya, şu map'e bayılan bir insanım hocam da. Mid'den, short'tan falandan filandan. Birisi yok mu ya kanka? Şaka yapıyorsun moruk.
O adam kafama bomba attı ya.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Vallahi bomba attı kafama abi.
Spike B'de düştü.
Burada birisi vardı, artık yok arkadaşlar. Yok ettim çocuğu.
Bir düşman kaldı.
Çocuk yok oldu arkadaşlar, şakasız.
Al işte seni küçük sıçan.
Hoppala, tertemiz arkadaşlar. İki tane killimizle beraber başladık. Severiz abi. Vallahi severiz. Burada birisi var. Kesinlikle birisi var abi bak. Kardeşimsin, gel buraya. Geldin ki bana. HS yedin şimdi. Bak izle.
Bir düşman kaldı.
HS değilmiş arkadaşlar, olsun.
Beşli bela.
Nice, tertemiz. Tertemiz takım.
Nice hocam.
Nice hocam. Derken şu orta bir.
Tüh.
Buram burada adam var. Selamünaleyküm, aleyküm selam şekli şemali. Burada net birileri olması lazım. Haksız mıyım hocam?
Spike B'de düştü.
Beyefendi.
Bir düşman kaldı.
Yapmasınız mı ki böyle acaba? Aa bak mit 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 falan filan. O da benim.
Buldum seni. Ultim hazır.
Buram o da benim.
Helal hocam.
Şakasız. 4 kill ile beraber deva. Oni.
Tetikte olun. Ve yine de
Şurada birisi olabilir. Yok. Bizim takıma pek güvenmiyorum biliyor musunuz arkadaşlar, o yüzden.
Bir düşman kaldı.
Oğlum ne yapıyorsun? Orada ne yapıyorsun? Moruk. Abi bu Rusna var ya, Rusna. Çok enteresan yerlerde oynamıyor mu arkadaşlar sizce de bak. One tap'i attım. İzle One tap'i. İzliyor musun One tap'i? Hocam One tap atmak istiyorum ama neredesiniz bey?
İyi ki ölmedim ya.
Buradaymış arkadaşlar. Vallahi buradaymış kardeşim benim. Yağmacı Vandal varken tabii ki. Arkadaşlar siz de beğeni butonunu ve abone ol butonunu tokatlayabilirsiniz. Yani abone olup bildirimleri açarsanız beni mutlu etmiş olursunuz ve like atarsanız da desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun hocam.
Yayını terk ediyorum, yeter artık.
Ha burada birileri var. Ha böyle mi oynuyorsunuz? Yok abi, o yok bizde, biliyor musun? Bu bir.
Düşman yerde. Ultim hazır.
Bu iki. Bak iki tane vurdum. Burada birileri de olabilir. Çünkü Sage vardı diye hatırlıyorum ben buralarda bir yerlerde. Sage. Dedim arkadaşlar ya, dedim ya.
Bir düşman kaldı.
Abi var ya. Nasıl biliyorum lan ben malımı? Nerede o? Abi dalga mı geçiyorsunuz? Helal takım. Bizim takımda pek iş yok bazen arkadaşlar. Çünkü şuradan bir operatör.
Eğil.
Heal var mı?
Şahin uçtu.
Bro adamlar her şeyini kullandılar. Var ya her şeylerini ya. Biri şurada bak. <laughs> Gördün mü? Aa adam kapıyı kırmış, haberim yok. Info falan veren yok ki oğlum.
Bir düşman kaldı.
Nice. Helal.
Selamun aleyküm lan. Selamun aleyküm. Koşarak vurdum oğlum. Öyle bir şey var mı ya? Oğlum ne oluyor?
3. Ultim hazır. Bir düşman kaldı.
Bu neymiş ya? Hoppala! Tertemiz bir bela arkadaşlar. Muazzam bir Berk Yüncü bela yine geldi.
Tebrik ediyorum Mevlüt seni. Saçlarımı çok kesmişsin Mevlüt.
Bir tık A gibi sanki hani. Zurna kardeşim koştuğuna göre abicim oradan. Hoppa! NK Hyper. En son birileri zırlıyor muydu yoksa bana mı öyle geliyordu kardeşim benim? Bana bunu bir söyler misin?
Ayakta kalan son oyuncu.
55.
Tek tabanca.
Enti. Orada mıymış? Öyle miymiş yine?
Oye! Canavar!
Spike yerleştirildi.
Hop selamünaleyküm.
Bıçaklandın.
Bu bir.
Dikkat dikkat.
Bunu buram. Dalga mı geçiyorsunuz yani mesela, anladın mı?
Ayakta kalan Spike A'da düştü.
Hani 36 canımla ne yapabilirim ki?
3. Spike yerleştirildi.
Yetmedi herhalde.
Yapma be. Yapma be.
Canımı sıkıyorlar ya. Kim? İnsanlar abuk subuk konuşuyorlar, kafamı bozuyorlar ondan sonra. Sinirimi bozuyorlar.
Ah şu takımlar, ah şu rastgele takımlar.
Beşli bela.
GG arkadaşlar, yani 29 kill almamız da yetmedi. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür arkadaşlar. Bu da böyle takımın gazabına uğradığımız yine güzel bir videoydu. Umarım videodan bolca keyif almışsınızdır. Almış olduğum random hesabı siz de ucuz ve güvenilir şekilde almak isterseniz açıklamaların en üstün ödepinden alabilirsiniz. Aynı zamanda bu hesabı sizlere veriyorum. Kazanmak için yapmanız gereken şey neydi arkadaşlar? Açıklamalarda Instagram Berk_ync hesabımın linki var. Instagram'dan takip edip fotoğraflarımı beğenen dostlarımız arasından 1-2 kişiye vesaire rastgele şekilde random hesaplar veriyorum. Haberiniz olsun. Bana çıkmaz demeyin, şansınızı deneyin arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hesap 10'da 10'du bence. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.